Bugün Mesa Cadde'deyiz. Yine bir müşterimizin kapısına Teknolock zırhlı kilit sistemlerimizi taktık. Zırhlı koruyucularımız dışarıdan kırılarak ya da delinerek açılamayan özel bir çelik aparattır. Ve yine kilidin içerisinde maymuncukla açılmayan, delinmeyen, özel, kırılmayan göbek sistemlerimizi kullanıyoruz. Vidalarını içeriden atıyoruz. Hemen şu kapağın altında 8'lik cıvatamız var. Dışarıdan hiçbir şekilde kırılmaya müsaade etmiyor. Kilitlerimizin arka tarafında bu şekilde mandal sistemi kullanıyoruz. Altta ve üstte anahtar kullanma durumu olmuyor. 2 adet kilidi tek anahtarla açabiliyorsunuz. Master sistem. Ve yine hırsızın dışarıdan kanırtarak açmasın diye, levye ve kirikoyla açılmasın diye çelik kancalarımızı kullanıyoruz. Kapıyla kasayı birbirinden ayırmayan, dışarıdan levye ve kirikoyla hiçbir şekilde açılamayan özel sistem. Bu şekilde kilit sistemlerimizi müşterimize teslim ediyoruz. Hayırlı olsun.